Adamlar güzel yapmış, temiz yapmış. Cenaze var, temizlemiş. Of of ya Hacı Bektaş-ı Veli Hazreti Pir.
Tam böyle.
12 İmamda. Ya Muhammed Mustafa.
Biz dernekte karar aldık. Bütün derneğin, köyün katkılarıyla ve bütün toplumun lokmalarıyla bu aşamaya getirdik. Matem günleri açık tutuyoruz. Ona toplumla muhabbet ediyoruz, saz çalıyoruz. Erkan üzerinde yorumlar oluyor. Yolumuzun erkanının üzerinde bilmeyenlere bilgi veriyoruz. Ondan sonra tekrar kurban, 12 imamda 8-9 tane kurban kesildi. Geçen sene, evvelki sene. Geçen sene de ben kestim bir kurban. Gene toplum geldi. Burada cem oldu. Toplum geldi. Bayağı burada muhabbetler oldu. Bütün aşure etkinliklerini güzel bir şekilde ifa ettik.
Şu an güzel geçiyor.
Bazı eksik meksiklerimiz var. Biz burada o üçlü çeşmemizi dekorasyonu yapmamışız. Bir de başka ufak tefek şeylerimiz var. İnşallah onları da yakında rayına oturtacağız. İnşallah toprağa iyi bir hizmet vermeye uğraşmaya çalışıyoruz. 13, 12-13 aralarında bir karar aldık İzmir'de dernekle. Sonra bunu cemeviye şey yapmak için bir müzakere oldu. O müzakere üzerine görüş birliğine vardık.
O görüş birliğin sonunda 1914'te herhalde, 13-14'te başladık. İyi hatırlamıyorum ben.
13, 2013.
He.
2013.
He. 13'te başladık. Geçen sene de ya bir sene tamamladık. Yani kısa bir zaman içerisinde. He. Yani milletin, toplumun lokmalarıyla, bağışlarıyla bu aşamaya getirdik. Hamdolsun bu şimdi burada gereken hizmeti vermektedir. Valla burada yani şöyle bir şey, ben diyorum kışın biz burada değil zaten. Yazın buraya geliyor. Yazın gereken etkinlikler ne varsa ben her zaman burada, ben bekçiyim, burada açık tutuyoruz. Yani burada gereken hizmetler var ise o da ilgileniyor, ben de ilgileniyorum. Eş dost da ilgileniyor, hamdolsun. Onların sayesinde ayakta duruyoruz, yürütmeye çalışıyoruz. Ha, iki katlı. Ha, iki katlı, altta morg var, tuvalet var, öte taraftan kesimhane var, mutfak var, bir de salon, yemek salonu var. Üstte de iki tane odamız, gene iki tane tuvalet var, pir odası var, büyük salon var, orada da cem yapılıyor. Bir önde de oturma salonu var, herhalde görmüşsün orada. İşte bunlardır. Şimdi şöyle bir şey, yani burada bir yönetim zaten dernek buna her zaman sahip çıkıyor. Bir de bir yönetim burada seçmiş 5-6 kişi. Yani bunu öncülüğü ben yapıyorum. Onlar da bir şey olursa onlara haber veriyorum. Gereken yardım olsun, gereken etkin olsun, gereken bekçimizle beraber bu işi yürütmeye çalışıyoruz. Çeşmeler ise üçlü çeşmelerimiz tam manasıyla yapılmamış, yani rayına oturmamış. Öteki duvar muvarları hemen hemen %99'u tamam sayılır yani. Yani bu da şöyle bir şey, yani bu cemevinin önü parka veya bir şey olursa daha güzel olurdu biliyorsun. Onu da pey be pey Cenab-ı Allah rızkat verirse onu da yavaş yavaş yapmaya çalışıyorum. Baba Mansur Ocağı'nda ben Hakkı Dede olarak Baba Mansur Ocağı'ndayım. Cemem olursa ben burada sahip çıkıyorum şimdiye kadar. Ama ben de yaşlandım. Benden sonra ilahi birileri gerekiyor yani. Hangi ocakta olsun benim için fark etmez. Yeter ki bu yola, bu erkana tamamıyla gönül vermiş insan olsun. Sevinirim. Ben de gene katkı yapıyorum. Yani gönül istiyor ki yani her perşembe inan ki geliyor veyahut ayda iki sefer gelsinler, toplansınlar, cemaat etsinler, yoldan, erkandan efendim onlara nasihat, öğüt verelim. Ben 9-10 tane de kitap İzmir'den getirdim. Siz herhalde siz dolapta görmüşsünüzdür. Ama maalesef şimdiki gençler hepsi İzmir'de, İstanbul'da, burada yaşlılar kalmış. Yaşlılar da adam işi var, gücü var. Zamanı bulmuyor ki gelsin ya kitaba baksın ya okusun ya. Öyle bir şey yani. Zaten o yola erkene sahip çıkmaktan sonra bir anlamı yok ki zaten cemevin.
Bülbül bahçesinden hey dost ötmeye geldi. Bezirganım yüküm yüküm cevher satılmayı Ali pazarına dökmeye geldi.
Ben bent oldum şu meydana atıldı. İkrar verdim, ikrar ikrarından tutuldu. İktida talibeyi hey dost pire katıldı. Pirine tegini tutmaya geldi. Pir Sultan Abdalım, yüreğim dügü. İmamlar mendine haydar, boyandım bugün. Erenler pişirir hey dost, talibi içki. Ahiri bu imi pişmeye geldi. Erenler pişirir hey dost, talibi içki. Ahiri bu imi pişmeye geldi.